Merhaba kızlar. Bak bak bak, kapıya tırmanıyor. Evet, şimdi ne oyun oynuyoruz?
Saklambaç.
Hadi bakalım, kim yumuyor?
Hadi. Taş getir.
Taş kağıt makas.
Bir kere sen.
Evet, taş kağıt makas yapın.
Ya.
<laughs> Evet, sen mi yumuyorsun? Yum bakalım. Bak bak, yaramaz. 30, 50'ye kadar yum. Eslem saklanınca şey yap. Eslem saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Eslem böcek gibisin. Nereye gireceksin? <laughs> Sen burada kal, tamam mı?
29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 47, 48, 49, 50, 51, 59, 60,
Evet, saklandık. 50. Evet, nerede bakalım? Böyle sanki Alev bir yaramazlık peşinde gibime geldi ama. Ay! <laughs> Eslem nerede acaba? Ah, bak koltuğun altına bakıyor. Ki Allah'ım Eslem. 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 Ah, ödüm koptu. Acaba Eslem nerede?
Burada değil mi? Burada.
Bak hala arıyor.
Burada değil
Ben bilmiyorum. Hayır, ben bilmiyorum. Sen bakacaksın.
mi?
Yaramaz. Acaba Eslem'i bulabilecek mi? Hı. Yok artık ya. Dolabın içinde arıyor. Gerçi arkadaşlar Eslem her yere saklanıyor da. <laughs> Söbe.
Oyun ya, oyun ya.
Sen sıra Eslem'de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Koş koş koş. Düzgün say. Bak bak bak, yaramaz yaramaz ya. Burada kal, burada kal.
Saklama, evet.
Evet. Ay, ödüm koptu. <laughs> Bak bak bak, bu Eslem Cingöz bu arada arkadaşlar.
Yeter ki.
<laughs> Evet, çak bakalım. Evet, 1-1. Evet, sıra Alya'da. Yum bakalım Alya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Sakın sakın, oraya saklanılır mı?
16, 17, 18, 19,
Bak. <laughs> Dur dur.
20, 30, 39, 40,
Bekle, daha saklanmadık.
40, 40,
Eslem, eşeği de tut, eşeği. Tut tut. Ay.
Geliyorum.
Bekle bekle. Ay.
Geliyorum.
<laughs> Söbe. Eslem. Eslem evet, eşeğin arkasında kaldı Eslem. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu güzel oyunun da sonuna geldik. Evet kızlar, görüşmek üzere.
Görüşürüz.